Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda üç günlük bir okuma rutinimi sizinle paylaşıyor olacağım. Bu arada birazcık hastayım. O yüzden sesim kötü çıkıyor. Kusura bakmayın. Biliyorsunuz ki okulların açılmasına çok az kaldı. O yüzden okumalarımı sıklaştırmaya çalışıyorum. Çünkü okul açılınca kendimi bir maratonun içine sokmuş olacağım. Ve buna hazırlık yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden sizi okuma açısından motive edecek bir video olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda okuma alışkanlığından da bahsettiğim bir video olacak bu. Videoya geçmeden önce size beni çok heyecanlandıran bir kargoyu açmakla başlamak istiyorum. Bakın gerçekten hasta bir şekilde yatıyordum dün. Sonra bu kargom geldi ve bir anda o kadar böyle mutlu hissettim. Çünkü kitaplar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bir siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler öğrencisi olarak en sevdiğim kitap yayın evi kesinlikle Kronik. Ve Kronik Yayın Evi'nden bir kargom geldi. Şimdi size kitaplarımı göstermek istiyorum. Yani kitaplarımı görünce o kadar mutlu oldum ki çoğunu bildiğim, içinden bazı şeyleri okuduğum kitaplar ve kitaplığıma eklediğim için çok heyecanlıyım. İlk kitabım iki ciltlik olan Türkiye'de Siyasal Partiler e, kitabı. Tarık Zafer Tunaya'nın. Bunu çok seveceğimi düşünüyorum çünkü bu sene Türkiye siyaseti dersinde çok fazla partileri falan işleyeceğiz. O yüzden çok yardımcı olacak bu kitap bana. Siyasi tarih dersini hiç sevmiyorum. Hocamız biraz sıkıcı anlattığı için. Bir de sürekli Fahir Armaoğlu'nun makalelerini atıyordu. Yani ben bu kitapları biraz okumuş gibiyim. Tabii ki hepsini okumuş olamam ama on dokuzuncu yüzyıl siyasi tarihi ve yirminci yüzyıl siyasi tarihi. Filistin meselesi ve Arap-İsrail savaşları. Bunu hemen okumak istiyorum. Çünkü izlediğim belgesellerin hala yeterli olduğunu düşünmüyorum bu konuyu tam olarak biliyorum demek için. Mahalledeki çocuklar çok bağırıyor. Elimden bir şey gelmiyor. O yüzden kusura bakmayın. Dünyayı değiştiren kararlar. Kitabın kapağı çok güzel bu arada. Bu kitabı çok merak ediyorum. Bu kitapların hepsini öneririm ama kesinlikle önereceğim sadece iki üç kitap olacak ve o kitapların arasında Gökbörü'nün İzinde var. Tarihe ya da Türk tarihine giriş yapmak istiyorsanız kesinlikle Ahmet Taşağıl'ı okumanızı tavsiye ederim. İlber Ortaylı'nın İngilizce bir kitabı. Ben de İlber Ortaylı'nın çoğu kitabı var ve çoğunu okudum diyebilirim. Bir de İngilizce kitabını almak istedim. Ve uzun zamandır almak istediğim ama bir türlü alamadığım o kitap. Kazım Karabekir'in İttihat ve Terakki Cemiyeti kitabı. Yani okumayı en sevdiğim ve araştırmayı en sevdiğim konulardan birisi galiba İttihat ve Terakki. Çünkü çok ilgi çekici. Gerçekten çok ilgi çekici. Avrupa Tarihi, bu Önder Kaya'nın kitabı. Açıkçası Avrupa Tarihi hiç ilgimi çekmiyor ama bilmek zorundayım. Arkadaşlar bu kitap, bu kitap beni çok etkiledi. Hemen okumak istiyorum. Şöyle bir şeyi var. Bir saniye.
Çok güzel değil mi? Çok havalı bir kitap. Türk askeri kültürü. Kitap beni çok etkiledi. Bu kitabı muhtemelen hemen okuyamayacağım. Çünkü okumam gereken bir sürü şey var sırada. Ama yine de çok heyecanlandırdı bu kitap beni. Batı'da Siyasal Düşünceler Tarihi. Bunu da çok merak ediyorum. Aynı zamanda ikinci sınıfta aldığım Political Theory derslerimi pekiştirmek için bu kitabın yardımcı olacağını düşünüyorum. Önereceğim kitaplardan birisi Hata Neredeydi? Zaten gördüğünüz gibi ince bir kitap. Bu kitapta şeyden bahsediyor. İslam dünyası hem ekonomik hem bilim hem sanat, yani bu gibi alanlarda herkesten öndeyken ne oldu da birden Hristiyan Avrupa'sı onun önüne geçti? Yani Müslümanların, İslam dünyasının hatası neredeydi diyor. Gerçekten çok ilgi çekici bir kitaba benziyor. Dakikalar içinde setini görmeyen yoktur zaten. Her konudan kısa kısa bahsediyor. Bakın şöyle içine. Yani tam böyle çantaya at, her yerde okuluk bir kitap. Üstelik mesela felsefeyi çok merak etmiyorsun ama bir şeyler de öğrenmek istiyorsun. Buradan öğrenebileceğinizi düşünüyorum. Ben bu serinin başka kitaplarını okumuştum zaten. Felsefe, mitoloji, büyük konuşmalar. Bence bu çok güzel. Dünya tarihi, Avrupa tarihi. Ay minicikler çok tatlı. Ve psikoloji. Şimdi birazdan kitap okuma düzenimi oluşturacağım ve birlikte kitap okuyacağız. Estetik bir ortam oluşturacağız ve hep birlikte ım, okuma aşkımızı bulmak için uğraşacağız arkadaşlar. Şimdi ben bunları kitaplığıma dizmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, burası benim sadece tarih ve siyaset kitaplarımın bulunduğu kitaplık. Saçma bir cümle oldu. Her neyse, sizin için mum bile yaktım bakın, estetik bir görüntü oluşturmak için. Şimdi buraya yeni kitaplarımı dizeceğiz.
Bu videodaki okuma hedefim kesinlikle çok fazla kitap bitirmek değil. Fakat az önce ilk kitabımı bitirmiş bulunmaktayım. Zaten doksan sayfalık kısa bir kitaptı. Tolstoy'un İnsan Neyle Yaşar kitabını bitirdim. Ya bu aslında çok daha önce okumam gereken bir kitaptı. Yani lisede falan okuyorduk biz bunu. Ama ben okumamıştım. Güzel bir kitaptı, beğendim. Beni yüzde yüz etkiledi mi tam bilmiyorum ama hani insanların etkilenebileceği bir kitap. Özellikle en başındaki olayda çok etkilendim. Ondan sonrakiler biraz daha hmm, yani bunu zaten biliyorum dedirtti. Ama yine de güzel bir kitaptı. Çok akıcıydı. Hızlı bir şekilde bitirdim diyebilirim. Şiir okuyacağım. Yani Türkiye ve Yunanistan problemlerine ilişkin Lozan ihlallerine değineceğiz ve bugünü kapatacağız. Fakat belki daha okumam. Kitap okuma hevesimin yerine gelmesi için şu aralar biraz daha uğraşıyorum. Her şeyi romantize etmeye çalışıyorum. Arada yağmur sesi açıyorum. Böyle güzel müzikler açıyorum. Mum yakıyorum. Güzel bir kahve alıyorum. Fakat insanın gerçekten okuyası gelmediği zaman bunlar hiçbir işe yaramıyor. Çok farkındayım ve biliyorum. O yüzden birkaç gündür sadece roman falan okudum. Çünkü çok fazla roman okuyan bir insan değilim. Genelde bilgilenmek için kitap okurum. Fakat okuyasım gelmediği için bilgilenmek için kitap okumak çok zor geliyor. Ben de e, en son Dava'yı bitirdim Franz Kafka'nın. O da çok akıcı değildi gerçekten. Yani Kafka'yı severim ama hani biraz daha karakterin e, ruh haline değinen, psikolojisine inen, hani düşüncelerine inmeyi seviyorum karakterin. Fakat Kafka bunu yapmıyor çok fazla. Genelde sadece kafasından geçen soruları veriyor. Hani o an ne hissetti, ne oldu? Hani çok anlayamıyorum. Olayları anlatıyor daha çok. Ve yüzeysel kalıyor bence. Kitap okumakta zorlandığınız bir dönemden geçiyorsanız ince kitap okuyun arkadaşlar. Mesela bakın, İnsan Neyle Yaşar? Su gibi aktı bitti. Şimdi ne oldu? Ben yeni bir kitaba geçme hevesi duyuyorum. Fakat kalın bir roman okuduğunuz zaman hani illaki bir yerde bir sıkıntı olabiliyor. Bir okuyamıyorum gibi bir şey olabiliyor. O yüzden kesinlikle ince kitap seçebilirsiniz okuma hevesinizin olmadığı zamanlarda. Çünkü bir kitap bitirmiş olmanın verdiği mutluluk size iyi gelecek. Bir, okuması kolay kitap seçin. İki, ince kitap seçin. Eğer gerçekten okumakta zorlandığınız bir dönemdeyseniz. Benim sesim yine hafiften gitmeye başladı. Ben dizi izledikten sonra biraz uyumak istiyorum.
Yarın görüşürüz. Fakat muhtemelen erken uyanmayacağım. <coughs> Kendimi her hasta olduğumda Rus romanlarında gibi hissediyorum. Neden bilmiyorum yani, anlamadım. Neyse arkadaşlar, ben saçmalamaya başlamadan iyi geceler. Sabah görüşürüz. Günaydın. Bugün çok fazla kitap okuyamayacağım. Çünkü teyzemler bizdeydi, yeni gittiler. Ve akşam Fener'in maçı var. O yüzden çok fazla kitap okuyabileceğim bir gün değil. Şimdi birazcık temizlik yapacağım. Ondan sonra biraz ders çalışıp birlikte kitap okuyacağız. Ne okuyacağız? yüzüncü yılda Lozan İhlallerini okuyacağız. Bu kitabı hala bitiremedim. Neden bilmiyorum. Şu an çok kendimi mahallenin ablası gibi hissediyorum üstümdeki Adidas hırkası yüzünden ama neyse. Öyle şimdi birazcık temizlik yapacağım, etrafı toplayacağım. Ondan sonra kahve içmiyorum artık. Kahve içemiyorum arkadaşlar. Çok çarpıntı yapıyor. İyi değilim o yüzden. Çayımı falan alıp masaya geçeceğim ve birlikte kitap okuyup ders çalışacağız. Zaten bu bunun nevresimiymiş. Bunun üstüne bir tane daha geçirmişim. Gerisi kolay.
Hırsızlık suçu vermek için. Sonra da bastı kızın peşinden gitti.
Söylemedi mi?
Yok vallahi hiçbir şey söylemedi.
Jose Mourinho direktiflerini bu şekilde veriyor.
Okuma vlogumun son gününden merhaba. Yeni bir kitaba başladım. Çok spontane gelişti. Baskın Oran'ın kitabı Türk Dış Politikası.
Üç tane kitap seçtim. Bu üç kitaptan birini seçip okumaya başlayacağım. Beyaz Geceler, Dostoyevski. Bu kitabı bu zamana kadar niye okumadım bilmiyorum. Siyah Lale, Dumas'ın bir kitabı. Son olarak Seneca'nın Mutlu Yaşam Üzerine, Yaşamın Kısalığı Üzerine kitabı. Tamam, şu an kitabımı seçtim. Ay gözlerim ne güzel çıkıyor. <laughs> Bu arada siz de okuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani bu videoyu kitap okurken izlemenizi çok isterim. Biraz fazla konuşuyorum ama olsun.